Her evin içinde yaşayan biri vardı ve o biri artık yok. Ya bir yerlerde yaşıyor ya da bugün hayatımızın bir noktasında değil.
Ben çocuklarım için umutlu olmak istiyorum. Onların çok güzel bir geleceği olsun istiyorum. Yani bütün çocuklarımız için istiyorum.
Bu hikaye 2002'de başladı.
Herkes aynı şeyi yaşadı. Aynı acılardan, aynı yollardan geçtik. O yüzden biz bir aile gibi olduk.
Güvenmek istiyorlar. Gitmeyeceğimize emin olmak istiyorlar.
Tekrar eski anılarımızın canlanacağı şehrin yeniden kurulması için aslında hepimiz bekliyoruz.
Buradayız ve burada olmaya devam edeceğiz.